Merhaba, size hayvanları tanıtacağım. Hadi başlayalım. Aslanlar ormanın kralları olarak bilinir. Afrika'nın savanalarında yaşarlar. Aslanların dikkat çekici özellikleri kafasında bulunan büyük ve ayrıntılı yeleleridir. Aslanlar sosyal hayvanlardır ve genellikle bir arada yaşayan sürülerde bulunurlar. Penguenler kanatlarını yüzgeç gibi kullanarak suda harika bir şekilde yüzseler de gökyüzünde uçmayı başaramazlar. Penguenlerin tüyleri var ama bizim bildiğimiz kuş tüylerinden biraz farklı. Onların tüyleri daha kısa ve yoğun, bu sayede su geçirmez bir tabaka oluştururlar. Sanki minik dalgıç kıyafetleri gibi. Antarktika gibi buz gibi yerlerde yaşayan penguenler, kalın bir yağ tabakası ve yoğun tüyleri sayesinde soğuğu hiç hissetmezler. Adeta doğanın kendi ürettiği ısıtıcıları var. Filler dünyanın en büyük kara hayvanları olmasına rağmen yeni doğan bir fil yavrusu bir puk köpeği kadar küçük olabilir. Filler hortumlarını hem su emmek hem de duş almak için kullanırlar. Hatta bazıları hortumlarıyla resim bile çizebilirler. Filler günde yaklaşık 150 kilo bitki yerler. Adeta yürüyen bir orman gibiler. Zürafaların uzun boyunları, diğer hayvanların ulaşamadığı ağaç tepelerindeki lezzetli yaprakları yiyebilmeleri için evrimleşmiştir. Adeta doğanın onlara verdiği özel bir kaşık. Zürafalar günde sadece 2 saat uyurlar ve hatta ayakta uyuyabilirler. Belki de bu sayede sürekli olarak yemek yiyebilecekleri en yüksek dalları gözleyebilirler. Zürafaların her birinin benek deseni birbirinden farklıdır. Tıpkı parmak izi gibi. Bu desenler onların kamufle olmasına ve sıcak havalarda vücutlarını serinletmesine yardımcı olur. Maymunlar duygularını ifade etmek için yüz ifadelerini kullanırlar. Örneğin, mutlu olduklarında gülümserler, üzgün olduklarında ise kaşlarını çatabilirler. Maymunlar, insanların hareketlerini ve seslerini taklit etmekte ustadırlar. Bu özelliği sayesinde sirklerde ve filmlerde sıkça kullanılırlar. Şempanzeler gibi bazı maymunlar aynaya baktıklarında kendilerini tanıyabilirler. Bu da onların oldukça zeki olduğunu gösterir. Tıpkı parmak izleri gibi her zebranın çizgi deseni birbirinden farklıdır. Bu, onları doğanın en eşsiz desenlerine sahip canlılarından biri yapar. Zebraların çizgileri, avcıları şaşırtmak için mükemmel bir kamuflajdır.
Sürü halinde hareket ettiklerinde avcılar için tek bir büyük, hareketli kütle gibi görünürler. Zebralar otlarla beslenirler ve günlerinin büyük bir kısmını otlayarak geçirirler. Bugün safari turumuzun sonuna geldik. Eğlenceli ve bilgilendirici videolar için Rüya Masalları kanalımıza abone olmayı unutma.